Günün ilk ışıklarıyla birlikte Kocaeli'den ve Türkiye'den haberler evinizde. Yerel ve ulusal basından gazete manşetleri, ekonomi, hava ve yol durumu Güne Merhaba'da.
Mutlu günler sevgili seyirciler. TV41 ekranlarında Güne Merhaba'ya hoş geldiniz.
Abdullah Yıldırım'ın sunumuyla Güne Merhaba hafta içi her gün saat 8'de TV41'de. Sivil toplum kuruluşları ve derneklerin konuk olduğu istek ve şikayetlerin ilk ağızdan iletildiği tek program Sevcan Tamer'le Bakış Açısı'nda bu hafta Kocaeli Otistik Çocuklar Derneği'ne yer verilecek. Sevcan Tamer'le Bakış Açısı 23 Mart Çarşamba akşamı saat 20'de TV41'de.
Sihirli Afacanlar, büyülü yetenekli dört çocuk. Karo, Pinkas, Otti ve Leoni kötü Zanrelot'a karşı. Duvarlar altında bir şehir, Hansa. Yaşamı değer kılan her şey, renkler, kahkaha, aşk. Zanrelot bunları yok etmek istiyor. Zanrelot'un en inatçı son düşmanı ölünce dünyayı kurtarmak bu dört çocuğa düşer. Çocuklar ve Zanrelot'un eşsiz mücadelesi her cumartesi 12'de TV41'de.
Ekranların neşesi şaka olsun, birbirinden eğlenceli şakalar ve keyifli görüntülerle her cuma saat 21.30'da TV41'de. Buluşlar, modeller, tasarımlar, endüstriyel, sanatsal, ekonomiksel her türlü icatlar bu programda. Buluşlar ve modeller her salı saat 15'te TV41'de.
Hayatı paylaşmak için Semahat Gün'le Yaşamı paylaşmak için, hayatı paylaşmak için Semahat Gün'le, yaşamı paylaşmak için.
Efendim biz geldik o kısa aramıza giderken size bir ufacık hatırlatma yapmıştık. Bu arada çaylarınızı içebilir, değiştirebilir ya da demleyebilirsiniz demiştik. Ama siz çay içerken biz de içelim diye yönetmenimiz bize de çay getirdi. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Biz de sizler gibi çayımızı yudumlayarak sohbet edeceğiz. Efendim muhasebecilikle ilgili sohbet ediyorduk biliyorsunuz. Ve konuklarım da Gebze'den gelmişlerdi. Kocaeli Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası'nın görevlileri, başkanları, sekreterleri bizimle birlikte her türlü sorunumuzu ilk ağızdan canlı canlı yanıtlıyorlar. Onun için tabii ki gelin katılın, hazır birlikte çay içiyorsak, birlikte sohbet ediyorsak kendileri buradayken kaçırmayın bu fırsatı diye düşünüyorum. Hele hele aylardan da Mart'sa, hele hele önümüze bir torba yasada konmuşsa, torba yasaya girenler girmeyenler bu konu hakkında ne düşünüyorsa, ne sormak istiyorsa işte tam zamanı diye düşünüyorum. Sohbetimize devam edelim. Bir muhasebecilerin sorunuyla ilgili konuşurken başkanım çok güzel bir yaraya parmak basmıştı. Muhasebecilerin sorunları noktasında gerçekten çok önemliydi. Yine o parmak bastığımız yara üzerinde durdu isek eğer nasıl devam ederiz?
En son şey demiştik biliyorsunuz, yani haksız rekabetten bahsetmiştik özellikle.
Ya evet, evet, evet. O çok önemli. Her meslekte önemli, sizde daha çok önemli.
Evet.
Çünkü daha büyük zararlar görüyor müşterileriniz.
Çünkü biz istemesek bu haksız rekabet olmaz.
Evet.
Çünkü biz istemesek meslek mensubu dışındaki kimse bizim mesleğimize ortak olamaz. Kesinlikle. Bakın, bir doktor asla sahte doktor olmuyor. Olamıyor. Olduğu zaman televizyonlara çıkıyor.
Tabii, tabii, tabii.
Fakat hani tabiri caizse sahte muhasebeci
Ne kadar tehlikeli.
çok tehlikeli olduğu halde inanın tespit edilen edilemeyen de çok fazla muhasebeci demek istemiyorum tabii de bu işi korsan olarak yapmaya çalışan diyelim insanlar maalesef bu işler, evet.
Ne kadar tehlikeli. Tabii yani korsan. <laughs> Çok güzel tabir. Yaptığını zanneden, zarar vermekten çekinmeyen.
Yalnız kanunlardaki açıklar maalesef kullanılıyor. Bu konularla ilgili odamızın tuttuğu tutanaklar var, raporlar var. Bunlar mahkemeye gidiyor ve mahkemeden ne hikmetse bazıları geri dönüyor. Bazıları tabii ki cezalarını alıyorlar ama Yani biraz daha kanunların bu konuda sıkı olmasını, yani biraz daha tabii bunu yapabilecek tabii ki TÜRMOB'un Maliye Bakanlığı'na baskısıyla, Başbakanlığa baskısıyla yapması gerekenle bizim mesleğimiz ancak bu şekilde düzelir.
İstiyorsunuz tabii, haklı olarak. Evet. Çok önemli. Çok çok gerçekten.
Biz yapacağımız işten çok bunlarla uğraşıyoruz. Biz yaptığımız işin parasını almak bize ben kendi açımdan söyleyeyim özellikle. Çünkü bu iş hani biraz önceki aile ekonomisinin bize zor geldi ama bir fabrika muhasebesi ekonomisi deseydiniz bize çok daha basit gelecekti.
Evet. Daha tabii tabii tabii.
Biz kendi işimizi zaten çok özümsemişik. Çok bu konuda eğitim görmüşük. Devamlı seminerlere gidiyoruz.
Evet, tabii.
Bütün meslektaşlarımız bu konuda çok fazla bilgi birikimine sahipler.
Doğrudur.
Bizim için bunu işi yapmak zor gelmiyor. Bizim için bu işteki yanlışlarla, faturalarla uğraşmak, aralarından yanlış faturaları ayıklamakla uğraşmak.
Yanlışlarla uğraşmak.
Ve ben kendi açımdan özellikle söyleyeyim demiştim, oraya devam edeyim. Özellikle de yaptığımız işin hakkını almak bana çok daha zor geliyor.
Doğrudur.
Çünkü ben şahsen para istemek insanlardan her zaman zor gelmiştir bana.
Doğrudur, doğrudur, doğrudur.
Ama yaptığımız iş zaten yapmak zorunda olduğumuz iş, zaten sevdiğimiz iş.
Ama bir
Bu mesleği sevmeyen bir kişi yapamaz.
yapmamalı.
Yapmamalı da ama yapamaz da.
Korsan olmamalı. Fakat şimdi bu meslek çok gündemde, çok olması gereken, yasal olması gereken bir meslek. Ve gençler de özeniyor buna. Peki nasıl muhasebeci olunuyor?
Şimdi onu Cafer arkadaşımız anlatsın ama ben son olarak şunu söylemek istiyorum.
Evet.
Meslek örgütümüz çok büyük bir meslek örgütü.
Evet.
Mesela Gebze'deki Gebze'ye ait şey yaparsanız, odamız bazında bakarsak en donanımlı ve en kalabalık meslek örgütü serbest muhasebeci mali müşavirler odasıdır.
Evet. Odası.
Neden? Çünkü bizim örgütümüze, bizim odamıza üye olabilmek için bir kere mali müşavir olmak, serbest muhasebeci mali müşavir olmak lazım. Bunu olabilmek için de bir lisans eğitimi, 4 yıllık bir fakülte bitirmeniz lazım.
Oo.
Artı tabii bunu sadece biz bitirmiyoruz.
Tabii.
Bunu doktorlar, avukatlar da bitiriyor ama biz kişi sayısı olarak onlardan çok daha kalabalığız.
Tabii.
Ayrıca her muhasebecinin, her mali müşavirin yanında 3-5 kişinin de çalıştığını düşünürseniz hakikaten çok kalabalık, çok kalabalık bir örgütüz, sektörüz.
Ciddi de bir işverensiniz, değil mi? Sektör.
Çok da önemli bir sektör olduğumuzu konuşmuştuk.
Evet.
Tabii işlerimizden yoğunluğundan dolayı yanımızda çalışan personeller de bu ara, özellikle bu dönemlerde gerçekten ciddi anlamda evet 10'da 11'de çıktıklarımız da oluyor.
Gecesi gündüzüne karışıyor, değil mi? Evet.
Onlar da bu işin cefakarları diyebiliriz. Şimdi nasıl olur?
Taner Bey, tamam, biraz sonra nasıl olunduğunu öğreneceğiz de kalabalık bir sektörüz dediniz. Hakikaten o kadar çok işletme var, o kadar çok kurum kuruluş var ki yetiyor musunuz?
Sayıca yani yetiyor musunuz?
Ya tabii şimdi Gebze'de
Gebze'de kaç tane varsınız? Ya da Kocaeli'de desem
yaklaşık tabii sayı verebilirim.
söyleyebilir misiniz?
Şimdi Gebze'de 222 büro, 101 tane de bağımlı. Bağımlı dediğimi biraz sonra açıklayacağım. Toplam 323 en son, yani şu anda yeni yeni açılışlar olduğu için yaklaşık Gebze'de 325 tane meslek mensubuyuz.
Evet.
Şimdi küçük işletmeler, özellikle küçük işletmeler, işte esnaflar, küçük çaplı şirketler, biz kendi bürolarımızda tutuyoruz.
Evet.
Ama büyük çaplı işletmeler var, fabrikalar var, büyük atölyeler var.
Onda güzel. Evet. Hele Gebze, değil mi?
Gebze'de de var. Tabii İzmit'te de çok fazla biliyorsunuz var ama Gebze'de de çok
İzmit'te de çok var.